Almanya Matematik Olimpiyatlarında sorulmuş olan güzel bir geometri problemi çözelim. Burada bizden istenen x ve y ifadelerin eşitleridir. Sorumuzu tanımaya çalışalım. A C doğru parçası D noktasında, C B doğru parçası E noktasında eşit iki parçaya bölünmüş. Dolayısıyla D E orta taban olmuş olur bu üçgenimiz için. Şimdi sorumuzu çözelim. Nereden başlayacağız? C B doğru parçasından başlayacağız. Çünkü burada eşitlikler var. Bu iki ifadeyi birbirine eşitleyerek sorumuzu çözelim. Birinci ifadede beş x artı iki eşittir iki y eksi sekiz yazabilirim. beş x eksi iki y eşittir eksi on olur. Bu ifadeyi bir çerçeve içerisine alalım. Orta taban özelliğini kullanarak buradaki ifadeyi de yazabilirim. Yani e, burada A B doğru parçası D E'nin iki katı olur. A B eşittir iki tane D E uzunluğu olur. A B'nin uzunluğu x artı yirmi altı olarak verilmiş. iki çarpı D E'nin uzunluğu iki y eksi altı olarak verilmiş. X artı yirmi altı eşittir dört y eksi on iki olur. X eksi dört y eşittir eksi otuz sekiz olur. Bulduğumuz bu iki denklemi taraf tarafa toplayarak işlemimizi yapalım. beş x eksi iki y eşittir eksi on olur. X eksi dört y eşittir eksi otuz sekiz. Burada üstteki ifadeyi eksi iki ile çarpalım. Eksi iki ile çarpalım. Y'lerden kurtulalım. Eksi on x artı dört y eşittir yirmi olur. X eksi dört y eşittir eksi otuz sekiz olur. Şimdi taraf tarafa topluyorum. Eksi dokuz x eşittir eksi on sekiz olur. Her tarafı eksi dokuza bölelim. X eşittir iki olur. Bulduğumuz bu x'i birinci ya da ikinci denklemde yerine yazalım. İkinci de yerine yazalım. iki eksi dört y eşittir eksi otuz sekiz olur. iki artı otuz sekiz eşittir dört y yazalım. Buradan kırk elde ederiz. dört y olur. Her tarafı dörde bölelim. on eşittir y. Bu problemimiz için doğru cevaptır. X'in değeri iki, y'nin değeri on olur.